Kralların berk kalelerinde, sazların sözlerin karşısında su olup aktığı zaman, hüküm kılıfını benliklerimize giydirmeye başlıyor. Herkes susarken yanmaya derman bulmuş gönüller titretiyordu semayı o gece. Olduğu gibi duran şeylerin kühnündeki oluşu idrak etmekte çatlarken zihinler, her birimizin dünyasında beliren güneş, Tapduk Emre'nin ustalığı ile parlayan Yunus'un elinden doğuyordu o gece. Zerefşan, iki uçlu bir sarayın hüzün ve sevinç burcunu selamlarken, otağı olan aşk bezirganına oturmuş, toprağı buram buram tüten hanenin bereketli çamurunu, ışıklı aydınlık bahçelerden devşirdiği muhabbetle kararıyordu. Lenk bir şehrin ufkunda lalin rengindeki şarabı ıslak dudaklarla öpüyor, sabah leylin perdesine bir sevda sarhoşluğuyla kapatıyordu. Saadet coğrafyasındaki kalenin melikesi sarayın balkonuna çıkınca güneş hareketinden kalıyordu onu tasdik için, can mumundan bir şule sunuyordu doğuya doğru. Lerzişlik makamında bir ışık beliriyordu Tapduk Emre'nin dergahından. Yunus'a armağan bu ışık Meriç'e yansıyordu. Kalbim, göğüm açılmıştır, aşılmıştır diyordu. Varlığını ilahi bir armağan gibi kaplıyordu ve her sabah bu seremoniyle agah oluyordu şehir ve o. Bezirgan havuzundan avuçlarını dolduramayan ifritlerin çarptığı bu sarayın hayata dair tek izi budur, diyor ve ekliyordu. Bitmesin. Hiç, hiç bitmesin. Hiç bitmesin. Hiç bitmesin. Hiç bitmesin. Hiç bitmesin. Hiç bitmesin.